Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Görüntü kalitesi nasıl bilmiyorum ama çok güzel bir kamera aldım ve ilk denemesini videoya çekiyorum. Çok efsane ama ters köşe mi çekiyor? Ben sağa gidince yani doğru galiba. Bugün çok dolu dolu komik videolar izleyip tepki vereceğiz. Eğer bu tarzda daha da video istiyorsanız, komik, tepki, vlog tarzı videolar istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram adresinden takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Bunun ve webcam'in kutu açılımını istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüntü kalitesini beğendim. Dedim size önceki videoda yayınlar başlayacak artık. İnşallah dop dolu yayınlar olacak. Kaçırmamanız adına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Videomuza geçelim. Arkadaşlar başladık.
Berat'ımla.
Bildiğiniz üzere yine şeyim yok. Kamera açısı nasıl bilmiyorum. İnanın ki şu anda uzaklaştım.
Ahmet git başımdan, zaten ben git 12'de aldın avratların yanına götüreceğim ya.
Görüntü nasıl bilmiyorum. Yani şeyim olmadığı için
Odunu boynunu düşürün baltanın.
Mustafa, kahve var mı?
mikrofon alamadım hala.
Süt var mı?
Şöyle falan deneyeceğim.
Kahve var mı? E karıştır getir, sütlü kahve olur.
Biraz.
Niye? Abi nasıl olmaz ya?
Anlamadım hala.
Patrona sor.
Adam error verdi, adam error verdi.
Bu don kimin donu? Babamın donu. Anam yıkar onu. Mis gibi kokar donu.
Ver bakayım sana bak.
Ne alaka kardeşim?
Sıkıntısı yok ki onun acıyla.
Bizim klepe sağlam.
Ben göreceğim birazdan klepeyi.
Evet.
Adam küfür etti.
Peçete yok mu be? Ölmüşlerinin ruhuna
Kamera açısı falan nasıl arkadaşlar?
Şey, adaş bırak fotoğrafı.
Şu an ben duyuyorum sesleri zaten. Mikrofondan da inşallah güzel ses geliyordur.
Dökülecek.
Kameranın görüntüsü güzel ama bir açı yapmam lazım ki ona şey olsun yani. Güzel gözüksün.
Türkan Şoray gibi olacağım yarım saat sonra burada.
Şu an nasıl duruyorum, ne yapıyorum belli değil. Şu an telefon kamerasıyla artık değil. Artık webcamlerle video gelecek.
Akşama ne yiyoruz?
Yamukmuşum, ne yapıyorum ben?
En azından eşeğin ayağını yemiyoruz.
Ne kadar abi?
17 lira.
Al abi şu hiç para üstünü boş ver, acelem var. Bir tane şundan al, ne kadar bu?
Elindeki 2 lira.
Tamam, bir tane de şundan al. Tamam.
1.25 ama o.
Aykut Elmas'ın Vanları çok güzel oluyor ya.
Bu ne kadar?
2
Bu arada arkadaşlar yayınlar başlayacak inşallah. 1,5-2 hafta yayınlar başlayacak. Oyun videoları oynayacağız. Kasamı yaptım. Çok güzel bir kasa topladım. Webcam olsun, GoPro olsun, güzel içerikler bu yaz gelecek arkadaşlar. Sıkı da abone olmayı unutmayın bak. İnşallah yapacağız. Güzel olacak. İnanıyorum.
Seni çok seviyorum. En sevdiğim annemsin.
Kabım ben. Ne teyzesi? Oha! En sevdiğim kuzenimle bir araya gelince. Bu arada arkadaşlar hava o kadar sıcak ki şu an bir pervane düşecek galiba, değil mi? Çat edecek.
Sıç bari de sen de kurtul, biz de kurtulak ya. Hayret bir şey ya. E tamam da baksana her basamakta zırt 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 zırt. Ayıp ya.
Sen de sana bağırıyorsun. <laughs> Ulan ya. <laughs> Bir gün televizyon çıkarsın dediler. Ya benim kulaklık almam lazım. Bu çok kaba duruyor ya. Bu yayınlarda video izlerken ve oyun oynarken takacağım arkadaşlar. Normal videolarda bu olmaması lazım. Çok kötü duruyor ya bence. Yine siz yorumlara yazın da. Ne bileyim yamuk falan çıkıyorum baksana. Çok değişik. Bir de böyle çekeyim dedim ben. Yani GoPro'da videolar gelecek inşallah. Bak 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 şunun güzelliğine bak. Bunun videosu da istiyorsanız arkadaşlar gelecek. O da bir iki hafta sonra Aquapark mevzusu olacak. Aquapark'ta güzel videolar çekeceğiz. Bol bol güzel içerikler gelecek. Lemon soda. Turşu mu? Turşu amına. Adamın elini öptü lan.
Kimi 5 saniyeliğine çıplak görmek isterdin?
Fena.
Hayatımın bu şey sorunu.
İleride çok büyük bir zengin olacağım. Ah, pardon, olmadı. İleride büyük bir zengin olacağım.
Ne anlatıyor Yurdagül? Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarzda daha da video istiyorsanız video beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram adresinden takip ederseniz sevinirim. Ekran olduğu için <laughs> ekrana bakıyorum. Çok ters oluyor. Neyse, alışacağız arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Böyle mi? Yok. Yanında çıkan diğer videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma kolay bir şekilde abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Çok ama çok seviyorum. Elleriniz dert görmesin. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.